Maç sonu konuşması var ya, hayatımda gördüğüm en rezil maç konuşması. Bu seviyede bir teknik adamın yapmaması gereken maç konuşması. Sen böyle çetele tutuyorsan biraz da kendi oyuncularının Mertens'i falan tutsaydın. Ne oynattın ki ne bekliyorsun? Hakem art niyetli olsa Galatasaray Fenerbahçe'nin golünü verirdi. Şu hakeme art niyetli diyen adam hakkında onun yani hiçbir şey konuşmamak lazım.
Bir saniye, art niyetli dedi mi, kötü yönetti mi dedi.
Art niyetli, art niyeti
Ay
Yani art niyet
demedi canım.
canım
kelime kullandı mı
Direkt.
dedi.
çocuklar, biz mi kaçırdık?
Dedi abi.
Art niyetli. Hayır, yani kaldıramadı ağırlığını dedi.
Yani ya eğer Vincic buranın ağırlığını kaldıramıyorsa Türk futbolundaki hiç kimse kaldıramaz.
O el ayağına dolaştı dedi. Yani art niyetli demek çünkü farklı bir şey.
İlk 10 dakika biraz şey oldu.
Bunlar için iyi hakem kim biliyor musun?
Heyecanlandı.
Kazandıkları hakem. Kazansınlar onlar iyi hakem. Bunun futbolculuğundan da dünya kadar havuza atlar gibi atlamalarını çıkarırım ben. Bak ben normalde bu tarz konuşmaları yapmak istemem. Hele televizyonda ama kalkıp bir kulübün, 100 yıllık bir kulübün şimdi hocasını böyle konuşturan sensin. Mourinho ne yaptı yani? Bak Acun Ilıcalı da açıkladı. Gitti hakemi tebrik etti. Ya sen hakemi tehdit ederken ayıp yok da. Hakemlere anavrat küfür ederken var görüntüleri. Ayıp yok da. Mourinho soyunma odasına gitmiş ağlamış mı? Bu mu oldu yani? Ya espri yaptı. Ya.